İşte bu akım 1950'li yıllarda Türk tiyatrosunda önemli bir hareketin başlangıcı oldu. Belki garip gelecektir ancak bu hareket Tevfik Fikret Salonu'nun önündeki koridorda doğdu. O dönemlerde buraya karanlık koridor denirdi.
Bu koridorda belli tip öğrenciler dolaşırlardı. Bir aşağı bir yukarı volta atarlardı. Burası daha çok içine kapanıkların, şair ruhluların, aşık olmuşların yahut kendi sorunlarını kendi aralarında konuşan gençlerin dolaştıkları bir koridordu. Bu koridor bir bakıma Türk tiyatrosunda belli bir iz bırakan bir hareketin kaynağı oldu. 1953 yılının Mayıs aylarına doğru bir tarihte üç arkadaş bir araya geldik ve dedik ki geçen gün İstanbul Üniversitesi'nde kurulan Gençlik Tiyatrosu'nun bir oyununu seyrettik. Ve gördük ki genç genç adamlar tiyatro yapabiliyorlar. Ve son derecede kaliteli bir ürün ortaya çıkarabiliyorlar. Eğer onlar yapıyorsa biz de yapabiliriz. Biz niye yapamayalım? Bunlardan biri bendim. Diğeri Ergun Köknar, bilinen bir isim. Bir diğeri de şu anda bir önemli bir matbaanın genel müdürü olan Yılmaz Gürsoy. Buradan bir fikir doğdu ve o fikir kendi kendine büyüdü, dallandı, budaklandı ve daha çok tiyatro tarihinde önce Tiyatro Derneği, sonra Cep Tiyatrosu denen bir olay çıktı ortaya.
Bu salondan doğan ünlü isimler Türk tiyatrosunu yıllar boyunca omuzlarında taşıdılar. Tiyatro Derneği kendi başına bir okul oldu. Müzik kurulduğu ilk yıldan itibaren Galatasaray'ın taşıdığı bir meşale olmuştur. Hele Tevfik Fikret Salonu'nun açılmasından sonra hem klasik hem popüler müzikte adeta bir patlama yaşandı. Sezai ve Seyfettin Arsal kardeşlerin estirdikleri bu rüzgar büyük besteci İlhan Usmanbaş'ın yetişmesini sağladı. Ancak daha da popüleri Galatasaray'ın geleneksel İzcaz adlı grubuydu. Müzik, tiyatro derken sinemayı unutamayız. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk sinema gösterisi lisenin karşısındaki binada yapılmış ve çok geçmeden 1910'da okula Fransa'dan getirilen bir makinayla konferans salonunda film gösterilmeye başlanmıştı. Türkiye'de ilk dublaj yöntemini kullanan Faruk Kenç, Türk sinemasında öncülük etmiş olan Lütfi Akad, kameranın arkasında büyürken kameranın önünden de sayısız ünlü isimler geçti. Galatasaray'ın bir başka özelliği de resim dersine verdiği önem olmuştur. İlk Osmanlı Ressamlar Cemiyeti sergisi Mektebi Sultani'de gerçekleşmiştir. Galatasaray mezunu ünlü ressamlardan Feyhaman Duran ve Namık İsmail cemiyetin kurucularındandır. Bu açıdan bakarsak pek çok ünlü ressamın bu okuldan yetişmiş olması da tesadüf değildir.
Ressamların yanı sıra Galatasaray'ın bir diğer üstünlüğü yayın hayatında görülür. Gazeteciler, televizyoncular, yazarlar, fotoğrafçılar Türk medyasına hakimiyet kurmuşlardır. Bunda okulun verdiği farklı yaklaşım, görüşünü açıklama olanağı kadar dönemin en önemli isimlerinin öğretmenlik yapmaları da rol oynamıştır. Ahmet Haşim, Muallim Naci, Tevfik Fikret, Recaizade Mahmut Ekrem, Halit Fahri Ozansoy, Esat Mahmut Karakurt, Orhan Şaik Gökyay ve daha niceleri tüm bilgilerini genç beyinlere aktarmışlardır. İstibdat döneminde takma adlarla gazete ve dergilere gizlice yazı yazanlar, şiirlerini yayınlayanları cesaretlendiren organlar hep aynı sınıflarda, aynı koridorlarda yeşerirdi. Sınıf gazeteleri, Galatasaray dergisi, yıllıklar, genel sanat kültür dergileri yıllar boyunca sayısız ve ünlü gazeteciler, yazarlar, televizyoncular burada yetişti. Dünün Babalisi, bugünün medyası Galatasaraylılarla büyüdü, gelişti. Hangi koşulda okula gelmiş olursa olsun gencecik çocuklar içlerindeki pırıltıyı orada keşfettiler. Verdiği eğitim, günlük yaşamı, ilişkileri, zengin kütüphanesi ve konumu ile Galatasaray herkesin hayatını etkilemesini bilmiş bir ocak oldu.
Öyle bir ortamda, zannediyorum bu yalnız Galatasaray için değil, bütün yatılı okullar için dünyada bilinen bir kuraldır. Ya ayakta kalırsınız ya ezilir yok olursunuz. Onun için kimliğinizin sağlam olması lazım. İnançlarınızda tutarlı olmanız lazım ki o kişiliği koruyabilirsiniz. Galatasaray o bakımdan da zannediyorum hepinize bu kimlik kazandırıcı yönüyle etkili olmuştur.
Hangi Galatasaraylıya okulda en çok neden etkilendiğini sorarsanız hepsi aynı yanıtı verecektir. Yatılılık hayatı. Herkesin eşit olduğu, en zengini ile en fakirinin aynı yatakhaneyi, aynı yemeği ve aynı havayı paylaştığı bu ortam Galatasaray'ın tılsımıdır. Kimi evinden ilk defa uzaklaşmış, kimi ailesini binlerce kilometre uzakta bırakıp o gencecik yaşında bir araya gelmişlerdir. Artık üzüntülerini, heyecanlarını, hayal kırıklıklarını ilk defa orada bulacaklardır. Etüt abilerinin kimiyle çok iyi geçinecek, kimiyle kavga edeceklerdir. Etütlerde etraftan yardım isteyecek, kütüphaneye kapanıp açıklarını kurtarmaya çabalayacak, kimi zaman beyaz geceler geçireceklerdir. Bazen hocasını ikna etmeye çalışacak, bazen gözüne girmek için elinden geleni yapacaktır. Yemekhaneye yıldırım hızıyla dalacak, çok aç ise yemeyenlerin yemeklerini de yutacak ve bahçeye koşup takımdaki yerini alacaktır. En büyük ümidi de son sınıflara gelip o ünlü Grand Kur'a rahatça girebilmek olacaktır. Bütün bu mücadeleyi de hep arkadaşlarıyla paylaşacaktır.
Bir Galatasaraylı'nın hiç unutamayacakları işte bunlardır. Üzerinden geçen yüz binlerce öğrenciyi taşımaktan erimeye başlayan bu merdivenler konuşabilseler kim bilir neler anlatırlar. Arka bahçeye çıkarken gizlice mutfağa göz atanları, içeride sıkılınca tehlikeyi göze alıp okul dışı macera arayışları, kırık not aldıktan sonra saklanamayan gözyaşlarını. İşte bütün bunlar çocuk yaşta başlayıp genç yaşlara kadar süren yaşam her Galatasaraylı'da derin bir iz bırakır. Güçler dengesi buralarda kurulur. Unutulmaz arkadaşlıklar buralarda oluşturulur. İlk hayat dersleri buralarda alınır. Galatasaraylılık bütün bunların karışımından doğar ve insanın içinden bir daha kolay kolay çıkmaz. Çocuk girip olgun insan çağında ayrılınan bu okul her bir yavrusunun kalbine yerleşir. Onu hiçbir zamanda terk etmez. O gencecik çocuk da yuvasından uçtuktan bir süre sonra aradan uzun yıllar geçse dahi, sert rüzgarlar onu başka yerlere sürüklese dahi yine döner dolaşır ve yuvasına geri gelir. Onu hiçbir zaman unutmaz. Ondan ayrılmaz. Tek arzusu kişiliğini oluşturan bu ocağın sönmemesidir. Hep pırıl pırıl parlamasıdır. İşte Galatasaraylılık budur. İşte 126 yıldır hepimizi yetiştiren bir yuvanın öyküsü. Tarih boyunca her mezun kendinden sonrasına bakar ve tuh bizim zamanımızdaki okul artık yok. Çok değişti, çok bozuldu. Galatasaray eski Galatasaray değildir. Acaba doğru mu? Hayır. Her dönemin kendi ortamı, kendi koşulları vardır. Oysa ortak özellikler hiç değişmemiştir kuşaklar arasında. Hep aynıdır. Hoşgörülü, çoğulcu, soru soran, uzlaşı arayan laik, demokratik bir insan yaratmak. Bu durumlar yüzyılların birikimi işte bizleri sizleri yarattı. Bizler bir gün yok olacağız. Ancak o yeni Galatasaraylılar yaratmayı sürdürecek. Hem de hiç bıkmadan, usanmadan, gocunmadan bu ülkeye yeni değerler verecek. O bizim anılarımızı yaşatacak. Biz de onu koruyacağız. İşte Galatasaraylılık da bu. İçinde olmayanların kolay kolay anlayamadıkları bir şey.